E, muayenelerimiz oldukça zararsız, bebeğinizin canını acıtmayan muayene yöntemleri öneriyoruz. Genelde gözlemleyerek, elle hissederek veya göze bir damla e, boyalı bir madde damlatıp o boyanın gözden temizlenme süresini ölçtüğümüz bazı yöntemler kullanıyoruz. Yani bebeğinizi incitecek, onu üzecek herhangi bir şey yapmamaya çalışıyoruz muayeneler sırasında. E, daha sonrasında da e, öncelikle e, kirpik hijyenini anlatıyoruz. Gözün temizliğinin nasıl sağlanacağını, e, dijital masajın nasıl yapılacağını anlatıyoruz muayenelerimizde ve bu şekilde takip etmeye başlıyoruz hastalarımızı. E, gözün hijyeninin sağlanması çok önemli. Benim genelde hastalarıma e, önerim şu şekilde olmakta. E, kirpiklerin her zaman e, temiz olması şart. Çünkü e, bakterilerin kolonizasyonuna izin vermememiz gerekiyor o çapakların arasında. E, kaynatılmış ve birazcık ılıtılmış ancak yine de sıcakça olan bir e, parça suya temiz bir parça pamuğu koyup e, kirpiklerin temizlenmesi, birazcık punktum dediğimiz gözün iç kısmında tutulması, e, daha sonra da dijital masajın günde dört defa onar kez yapılması benim hastalara önerim olmakta. E, dijital masajı şu şekilde yapıyoruz. E, Öncelikle bunun iki taraflı yapılması çok önemli. Yoksa burun etrafındaki asimetrilere sebep olunabiliyor. Ama ben de e, bebeği nazolakrimal kanal tıkanıklığıyla doğan bir anne olarak size söyleyebilirim ki bunu iki taraflı yapmak çok da kolay değil. Genelde bebeğinizi emzirirken tek taraflı başarabiliyorsunuz bunu. Yine de siz e, iki taraflı yapabiliyorsanız iki taraflı yapmaya çalışın. E, parmağınızı üst ve alt punktumun birleştiği, kanaliküllerin birleştiği şu noktaya koyup öncelikle bir bası yapıyorsunuz. Burada amaç gözyaşının e, kanaldan tekrar gözün içine kaçışını engellemek. Çünkü bu bir hidrostatik basınçla yapılan masaj. Hidrostatik bir masaj. Daha sonra o noktayı bulduktan sonra burun kenarından nazolakrimal kanalın trasesini izleyen bir şekilde burnun içine doğru e, kanalın içindeki mevcut sıvıyla bir basınç yollayarak kanalın alt ucundaki membranı yırtmaya çalışıyorsunuz. Bu göründüğü kadar kolay değil. İnsan bebeğine kıyamıyor çoğu zaman. Canını acıtacağından korkuyor ama amaç bunu biraz baskılı yaparak o basınçla o kanalikülün ağzındaki membranı yırtmak. Bunu başardığınız zaman zaten bir mucizeyle uyanacaksınız. Ertesi gün o göz çapaklanmayacak ve akmayacak ve diyeceksiniz ki başardım. Ee, yine de e, bu masa, mesaj, e, masajlara ve sıcak pansumana başlamadan önce dediğim gibi çocuğunuzun bir göz doktoru tarafından muayene